Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Sevgili dinleyiciler, Maycem'in sunduğu Modern Sabahlar devam ediyor. Telefonumuzu hatırlatalım tekrar iki yüz on otuz otuz. Fahir bak yedi saat T R T'de yayındaydık dün gece.
Evet.
Bir kere öksürmedi. Niye bu, bu stüdyoda niye öksürüyorsun?
Oğlum orada...
Demek ki hikayeyle ilgili bir şey var abi. Üzerine gitme. Ege. Hikayeyle ilgili bir şey. Küçük mübaşirle ilgili bir şey var.
<laughs> Yani oğlum var ya.
Yani her şeyi sorgulama yani.
Tamam sevgili dinleyiciler, telefonumuz iki yüz on otuz otuz. Ee, söylemeniz gereken replikte neydi? Fahir bir daha hatırlatsan.
Kırmızı feneri dosyaya tut.
Kırmızı feneri dosyaya tut diyerek küçük mübaşir içinde düştüğü zor durumdan kurtaracak olan sizsiniz. Hadi arkadaşlar iyi şanslar. Her şey çocuklar için.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki küçük mübaşir şir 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 şirinlik muskası, küçük mübaşir şir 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 şirketin maskotu, küçük mübaşir şir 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 şirretleşir bazen.
Şakalar yapar.
Ding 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 ding.
Ulan küçük mübaşir şu kapıya baksana.
Hmm, şu anda gazozumu içiyorum. <laughs>
Dur ben gidiyorum. Buyurun.
İyi günler. Frank McKenzie.
İyi gün. Evet, Hakim Frank McKenzie demek istediniz herhalde.
Frank McKenzie'yi tanıyor musunuz?
Şu anda ona bakıyorsunuz.
O zaman siz Gregory Huxtable olmalısınız. Size bir mektup var. Buyurun, şurayı imzalamanız gerekiyor Gregory Bey.
Bir saniye bakayım. Oo, işte beklediğim şey. Çok teşekkürler postacı bey.
İyi günler Gregory Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Hakim amca, posta mı geldi?
Ha, posta geldi. Dur bir saniye, nereden gelmiş bu? Üstünde de benim adım yazıyor. Bir saniye. Bir saniye. Aman tanrım. İşte, işte istediğim şey oldu. Tebrik ederim küçük mübaşir.
Ne oldu hakim amca? Yoksa uluslararası hakim konseyinden kabul mü geldi?
Daha da güzeli. En çok istediğim şey yavrum.
Fahir senin Hakim Huxtable sesin bu değil ki. Sen niye böyle şey gibi konuşuyorsun ya?
<laughs> Doğru abi, birden kaptırdım.
Bak.
Şşt, bozmayın. Devam et.
Bozma bir saniye abi.
Ne oldu hakim amca? Yoksa uluslararası hakimler konseyinden davet mi geldi?
Ya ne alakası var evladım? <laughs> Bu da değildi.
Hayır, bozma abi.
Tamam, tamam.
Daha daha gür, daha yüksek sesle.
Ne oldu hakim amca? Yoksa hakimler konseyinden davet mi geldi?
Sus bir sus bir bakıyorsun nereden geldiğine.
Bravo Fahir.
Bacak kadar boyu var, türlü türlü huyu var. Aha işte üç mübaşir yarışıyor yarışmasına katılabiliyorsun. Yavrum benim. Turnuva bu, turnuva. Yarışma dediysem turnuva.
Üç mübaşir turnuvası mı?
Evet.
Ben böyle bir şey hayatımda duymadım. Turnuva mı? Bugüne kadar hiç turnuvaya katılmadım ki. Hakim amca, hem ben yarışmak istemiyorum ki. Sadece görevi iyi bir şekilde yapmak istiyorum. Herkesin de yapmasını gerektiğini düşünüyorum. Bunu yarışmaya dönüştürmenin ne anlamı var?
Ah benim küçük mübaşirim. Ah benim gerizekalı yavrum. <laughs> Bu yarışmada korkunç bir para ödülü var.
Peki bu üç mübaşir turnuvasının ne, ne yani?
Yani dünyadan seçilmiş üç mübaşir en iyi mübaşir olmak için yarışıyorlar. Ben senin bunu kazanacağına inanıyorum.
Ama bana hiç sormadın ki katılıp katılmak istemediğimi yani.
Ah benim gerizekalı yavrum. Senin velayetin bende ya. O yüzden sormama gerek yok. Hadi bakalım. Sana güveniyorum.
Umarım bu yarışmada birinci olarak Hakim amcanın bana olan güvenini sarsmamalıyı e, başarırım. Ama çok korkuyorum. İnşallah rezil falan olmam.
Uluslararası
Mübaşir, küçük mübaşir.
Mübaşirler Turnuvası'na hoş geldiniz.
O. Bravo. Yürü Kopil, yürü.
Bugün burada dünyanın dört bir yanından mübaşirler yarışacak ve dünyanın en iyi mübaşiri seçilecek.
Kopil, mübaşir, kopil.
Ülkemizi temsilen Küçük Mübaşir
Küçük mübaşir, küçük mübaşir.
Çok heyecanlıyım.
ve Kıbrıs Rum kesimini temsilen Bıcırık Mübaşir.
Merhaba, herkese merhaba.
Yapma beyler, yapmayın.
Herkese merhaba.
Yapmayın beyler.
Merhaba, Bıcırık mübaşirim ben.
Ve Romanya'yı temsilen Kopil Mübaşir.
Kopil, mübaşir, Kopil.
Ama hepinize teşekkür ederim.
Yarışmanın ilk etabı ateş yolunda dosya taşıma. Bu yarışmada
Ateş yolu mu? Dosya mı?
mübaşirler kendilerine verilen dosyaları ateş yolunda yakmadan arşive ulaştıracak.
Aa, arşive mi? Yakmadan mı?
Ama sadece ateş değil.
Sadece ateş değil mi?
Mumyalar da sizi bekliyor.
Ne yapacağız? Yolun sonuna geldik galiba. Diğer mübaşir arkadaşlarla konuşayım bari. Merhaba Kopil Mübaşir.
Abi merhaba küçük mübaşir.
Seni de bu yarışmaya ailen mi soktu?
Abi benim ailem yok ki be.
Benim de öyle. Hakim amca mı bakıyor sana da?
Benim. Abi beni Romanya'nın en kalite hakimi yanına aldı. O gönderdi, o çok istedi. Ben de kendiliğimden geldim be.
Ha, Bıcırık Mübaşir hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Ben kendi irademle katıldım bu yarışmaya.
Senin ailen var mı?
Benim ailem var.
Ne kadar?
Ama kendi irademle katıldım.
Ne kadar?
Şu anda yanımda değiller. Onlar tasvip etmiyordu katılmamı. Ama ben katıldım. Ben istedim. Çünkü birinci olmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Rakiplerim çok kendinden emin. Peki ben bu küçücük ellerimle, küçücük boyumla bu yarışmayı nasıl kazanacağım? Umarım hakim amcanın sevgisini kaybetmem bu yarışma sonunda.
Yarışmacılar dosya başına.
La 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 la. La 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 la.
Abi küçük mübaşir, sana başarılar dilerim.
Teşekkürler Kopil Mübaşir. Bıcırık Mübaşir sana da iyi şanslar.
Bıcırık bacım, sana da başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım er, erkeklere kolaycıklar gelsin.
Sağ olun. Aa, a, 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 ama, ama bu bir küçük kız için, bir bıcırık mübaşir için çok ağır. Kopil mübaşir, kopil mübaşir bakar mısın?
Abi bakayım bıcırık.
Senin dosyaların daha hafif görünüyor. Değişir misin yarışma başlamadan benimle?
Bacım emrin olur. Hemen vereyim ben sana. Ver bakayım onları bana.
Al, bunlar senin.
Oy. Ya bunlar aynı zaten, çok şey değil. Önemli değil yavrum. Onları ben de taşırım.
Aa, olur mu, seninkiler daha hafif. Tam bir kıza göre. Teşekkür ederim.
Ateşler yansın. Yarışma başlasın. Koş.
Abi kaçılın yoldan. Abi kaçılın yoldan.
Hakim amca için, hakim amca için, hakim amca için.
Bıcırık, bıcırık.
Abi nefesim kesiliyor. Abi bu dosyalar bir pis kokay.
Kopil Mübaşir.
Haydi çocuklar koşun. Küçük mübaşir bırak.
Abi, abi küçük bir baş.
Bırak sen onu. Gel benimle.
Kopil Mübaşir neyi var?
Nefes alamıyor be. Abi bu da, bu da soluğum kesildi be.
Ama Kopil Mübaşir çok hızlı koştun diye dalağın şişmiştir belki.
Boş, artık boş yere konuşmada bir anlamı yok.
Kopil Mübaşir kalk, yarışmayı sonuna ben getirmen lazım.
Ben, benden umudu kes artık.
Küçük mübaşir.
Küçük mübaşir ben gideceğim.
Küçük mübaşir.
Dur, tut elimi.
Bir saniye, bir saniye Kopil. Ne oldu Bıcırık?
Bırak sen Kopil mübaşiri. Benimle gel.
Onu, ona yardımcı olmak zorundayım.
Ölüyor. Sana, Ah.
Kopil Mübaşir yapma, yaşamak zorundasın.
Ah.
Bu yarışmayı tamamlamak zorundasın.
Ulan dur iki laf edeceğim.
Yoksa seni ve ailen de dışlar. Seni zorla yarışmaya sokan bu aile dışlayabilir.
Ulan. Ulan. Bir dinler misin be? Bir dinle. Ah. Benden ümidi kes, al bu kutuyu.
Ne kutusu bu?
Yalnız sana tavsiyem. Bak gidiyorum gidiyorum ben, az, az kaldı. Çok zorda kalmadıkça o kutuyu sakın aç.
Kutu... Kopil Mübaşir! Kopil Mübaşir! Kopil Mübaşir! Şey, şey, şey. Kopil Mübaşir! Şey, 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 şey. Kopil Mübaşir! Kopil Mübaşir!
Bıcırık, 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 bıcırık.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun.
Aferin kız sana, aferin kız sana. Gel bakayım, maşallah, maşallah.
<laughs>
Nerede bizim oğlan, nerede?
Bilmiyorum. Geride kaldı hakim amca. Küçük mübaşirdi değil mi sizin oğlan?
Lan
Geride kaldı.
ee öyle.
Geliyor.
Canım al sen şu gazozu iç bakalım. Al iç, güzel güzel.
İyi, yaşasın. Sağ ol hakim amca.
Maşallah. Küçük mübaşir. Küçük mübaşir.
Hakim amca çok, çok kötü bir şey oldu.
Hiç dinlemek dahi istemiyorum. Allah kahretmesin. Eline yüzüne bulaştırdın her şeyi.
Hakim amca.
Rezil sus, beni de küçük düşürdün diğer hakim arkadaşlarıma.
Hakim abi Kopil Mübaşir öldü.
Beter olsun.
Daha ne beter olacak. Hakim amca niye böyle yapıyorsun? Ben elimden geleni yaptım ama o öyle öksürükler içinde kıvranırken onu bırakıp gidemezdim.
Bu mu oğlum senin en iyi yapabileceğin ha? Neyse, sırada ikinci yarışma var.
Hakim amca.
Ne yap et o yarışmayı kazan küçük bak.
Hakim amca.
Bir saniye yavrum, bir saniye evladım, konuşuyorum değil mi? Bak döneceğim sana, bekle.
Hakim amca.
Bak, o yarışmayı kazandın kazandın. Kazanamadın. Bu hayatı sana zindan ederim. Bu hayatı sana zindan ederim. Bu hayatı sana zindan ederim. Bu hayatı sana zindan ederim.
Hakim amca. Hakim amca. Gazozun şişesini getirdim.
Gazoz mu?
<laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun yavrum, afiyet olsun.
Gazoz için çok teşekkür ederim.
Bir tane daha ister misin yavrum?
Bir saniye, gazoz mu?
İsterim.
O gazoz benimdi, ben hakkımı buzdolabına koymuştum yarışmadan önce.
O yarışmadan önceydi. Ama yarışmadan sonra her şey değişebilir küçük mübaşir. Ayağını denk al.
Hı, bende bir gazoz daha var. Küçük mübaşir. İstersen bunu sana verebilirim.
Hayır, çadırıma geçip yarınki yarışmaya hazırlanacağım.
Hadi.
Hakim amca, benim çok uykum geldi. Yarınki yarışmada zinde olmak istiyorum. Biliyorsun yarınki yarışma mübaşir bağırması yarışması. O yüzden ses tellerimi dinlendirmek için yatıyorum.
<laughs> Şu ana kadar suratımı değiştirdiklerimin içinde en güzeli bıcırık oldu. Yaşasın! <laughs> Şu gazozun içine de
Yumurta lan yumurta.
Şu gazozun içine de yumurtayı koyayım. Olmaz. Bu sefer anlar. Sadece yumurtayı alayım. Yumurtayı açayım. Şu tozdan biraz koymaya ne dersin? Olur. Güzel. Kapatalım. İşte şimdi tam küçük mübaşirlik yumurta oldu. Üzerine de yazayım. Küçük mübaşir diye. Şimdi bıcırık olacağım.
Küçük mübaşir. Küçük mübaşir.
Küçük küçük mübaşir uyuyor. Bana söyle ne diyeceğini. Bıcırık yavrum gel bakayım bu saatte.
Hakim amca.
Söyle yavrum.
Hakim amca, küçük mübaşire yardım olsun diye yumurta getirdim.
Canım.
Sesi daha güzel çıksın yarınki yarışmada diye.
Aferin benim kızıma. Kendi ellerimle içiririm ona. Maşallah yavrum. Sana da başarılar dilerim, muvaffakiyetler dilerim. Hadi çocuğum git yat erkenden. Küçük mübaşir.
Ne oldu?
Kalk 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 kalk.
Ne oldu?
Kalk.
Yarışma zamanı mı geldi?
Daha gelmedi. Kalk. İç bakayım şunu.
İstersen yarışmadan önce içeyim.
Birazdan yarışma başlayacak. Şimdiden içersen etkisini anca gösterir. Değil mi çocuğum?
Ne bu?
Yumurta yavrum. Çiğ yumurta.
Çiğ çiğ.
Çiğ yumurta onu içeceksin lük lük.
Ama nasıl içebilirim böyle çiğ çiğ bir şey?
Sus konuşma. Gel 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 gel. Hop lük yut yut. Şerefsiz bası iyi geldi değil mi? Bağır bir bakayım.
İğrenç bir şey bu. Niye bana bunları içiriyorsun hakim?
Sesin güzel çıksın diye yavrum. Sesin güzel çıksın diye. Çocuğum.
Küçük mübaşir, küçük mübaşir.
Üç mübaşirler turnuvası. Üç mübaşirler turnuvası acı bir kayıpla başladı. Ama Bıcırık mübaşir ve Küçük mübaşir turnuvanın ikinci ayağında yarışacaklar.
Oh, oh, hey oh.
Bu yarışmanın <laughs> ikinci etabında mübaşirler Frank McKenzie diye bağıracaklar ve Frank McKenzie duruşma salonuna çağıracaklar. En gür, en güzel bağıran ikinci etaptan üç bin puan alacak.
Frankie Mackenzie, Frankie Mackenzie.
İlk yarışmacı ülkemizden katılan Küçük Mübaşir.
Hey!
Bravo küçük mübaşir.
Yürü be oğlum, yürü be.
Haydi küçük mübaşir.
Hakim amca, çok heyecanlıyım. Nasıl çıkacağım şimdi oraya?
Yavrum, sana güveniyorum. Hadi sana başarılar diliyorum.
Her zaman idam kararlarınızı açıkladıktan sonra coşkuyla bağırdığım gibi sizin için bağıracağım hakim amca. Beni, beni seviyorsunuz değil mi?
Hadi göreyim yavrum. Eğer güzel bağırırsan daha çok seveceğim ama bağıramazsan seni o zaman cezalandıracağım.
İnşallah hakim amcanın beni daha çok sevmesini sağlayacak kadar sesim çıkar.
Sesim çıkmıyor. Sesim çıkmıyor. Frank Market, Frank Market dava salonu. Ne oluyor? Sesime ne oluyor? Ne oluyor?
Küçük Mübaşir üç puan aldı. Yerine dönsün.
Çok özür dilerim hakim amca, ne olduğunu anlamadım.
Allah seni kahretmesin Emre. Yıkıl karşımdan.
Ama hakim amca.
Bana büyük bir hayal kırıklığı. Allah belanı vermesin seni. Köpek. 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 Köpek.
Ve şimdi de Bıcırık Mübaşir.
Teşekkür ederim. Ee, ilk başta hakim amca, bu yarışmada tek destekçim siz oldunuz. Lütfen bana başarılar dileyin. Ancak böyle birinci olabilirim.
Merak etme yavrum. Sana başarılar diliyorum. Bütün kalbim seninle.
beş
Teşekkür ederim.
Bir...
dakika kaldı programın bitmesine.
B- bağırabilir miyim?
Bağırın.
Frankie McKenzie dava salonuna.
Oha! Oha! Ulan bacak kadar kızdan çıkan sese bak. Aferin yavrum. Aferin çocuğum. Başarılar diliyorum seni. İşte böyle. Al, al bakalım gazozunu.
Sağ ol hakim amca.
Al gazoz.
Hakim amca.
Yaşasın.
Ulan gene benim gazozumu içiyor bu.
Daha bundan sonra sana böyle gazoz.
Ben artık, ben artık sizin, bizi, sizin mübaşiriniz ben değil miyim yoksa?
Neyse son etaba giriyoruz. Bu kafayla gidersen biraz na
Biraz daha.
değilsin. Artık <laughs> benim için bıcırık mübaşirden başka mübaşir tanımam.
Yaşasın.
Yıkıl karşımdan şimdi.
Ama son etaba çalışacaktık.
Son etap mı? Unut o son etabı. O...
Ama nasıl olacak? Ben o karanlık odada delilleri nasıl toplayacağım bilmiyorum. Siz bana yol gösterin.
Vallahi o da senin sorunun. Gel bakalım bıcırık mübaşir. Al şu benim cep telefonunu.
Sağ olun hakim amca.
Onun ışığıyla güzel güzel delilleri toplarsın karanlık odada.
Sağ ol hakim amca, yaşasın.
Hadi öpüyorum seni.
Ama ben ne yapacağım?
Hayatımda ilk defa, ilk defa bir şeyler yaparak hakim amcayı gururlandırmak istemiştim. Ama hem yarışmayı kaybetmek üzereyim hem de hakim Huxtable'ı. Zaten yarışmanın başında Romanyalı arkadaşım Kopil Mübaşir'i de kaybettim. Aa, ondan bana kalan son hatıra. Bu kutu acaba içinde ne vardı? Hı? Ne? Bu ne? Güzel bir cep telefonu. Hakim amcayla Bıcırık yarışmacı taktiklerini belirlerken ben de bu cep telefonuyla biraz yılan oynayayım bari. Ne güzel. Ona cep telefonu almışlar. Benim gibi küçük bir mübaşirin hiçbir zaman cep telefonu olmadı. Keşke şu cep telefonuyla arayabileceğim birisi de olsa. Ama hiç cep telefonu numarası bilmiyorum ki.
Çadırda çalışır.
Bıcır.
Ha... Hı? Buyurun hakim amca, sözünüzü kestim.
Ha, büyüklerin sözünü kesme çocuğum. Şimdi karanlık odaya girdiğin zaman bak bunun şarjını da geceden yatırdım, güzel ışığı var.
Hı hı.
Onu açıyorsun güzelce.
Teşekkür ederim.
Bütün delilleri topluyorsun. İnce ince zaten o odada ben de olacağım. Hepiniz yardımcı da olacağım sana.
Sağ ol hakim amca, bu eskiden küçük mübaşirin kullandığı telefondu değil mi?
Tamam mı yavrum? Bir zamanlar benden kullanırdı, evet.
Yani şu anda telefonu yok değil mi? Telefonu olsa bile onu herhangi biri arayamayacak değil mi?
Eh, herhalde yani. Herhalde değil mi?
O sırada
Kopil Mübaşir'in cep telefonu ışığı çok zayıf. Karanlık odada bana bir ışık kaynağı lazım. Ama ne yapacağımı bilemiyorum. Zaten Bıcırık'ın iki yarışmayı da şüpheli bir şekilde kazanması beni rahatsız etti. Bu yüzden pis bir koku alıyorum. Ama benden başka bir koku alan yok ki. Kimse bana yol göstermiyor. Ma- maalesef. Dülülü sesi size yardımcı <laughs> olmayacak.
iki sefer daha çaldıralım dur.
İki sefer daha çaldırıp kapatsam mı? Şarjı bitti.
Ya Küçük Mübaşir kırmızı feneri dosyaya tut.
Alo. Kırmızı feneri mi?
Evet.
Siz nereden biliyorsunuz? Hangi dosya? Hangi dosyaya? Acaba ilk etapta taşıdığımız dosyaya mı? Hemen gidip yarışma malzemelerinin bulunduğu dolaba ulaşmalıyım. Orada hem feneri hem de yumurtayı bulabilirim belki.
Kırmızı. Hmm, bunlar Kopil mübaşirin taşıdığı dosya. Peki bu beyaz toz ne? Hmm, bu da benim mübaşir bağırması yarışmasından önce içtiğim yumurta. Aynı beyaz toz bu yumurtanın kabuğunda da var. Bakayım bu beyaz toza kırmızı feneri tutunca ne oluyor? Bin bir surat mı? Bin bir surat mı? <laughs> Bin bir surat. Hmm, bu işte bir iş olduğu zaten ilk dakikadan belliydi.
Yarışmanın son etabı karanlık odada delil toplama. Hakim Gregor Huxtable bu etapta hakem olarak karanlık odaya girecek.
Mersi, mersi, mersi.
Bravo! Huxtable, Huxtable.
Sağ olun canlarım.
Huxtable mübaşiri buraya getir. Huxtable mübaşiri buraya.
Bir, beni götürecek misiniz Huxtable amca?
Ne götüreceğim seni artık?
Hakim amca.
Seninle hiçbir işim yok. Bir saniye yavrum, bir saniye be.
Ben buradayım.
Seninle hiç işim yok.
Ama
Herkes kendi yoluna. Herkes kendi yoluna. Herkes kendi yoluna. Herkes kendi yoluna. Bıcırık.
Efendim hakim amca.
Hadi çocuğum. Karanlık odaya doğru gidiyoruz.
Hadi gidelim.
ben, benim de elimden tutar mısınız karanlık odadan biraz korkuyorum doğrusu.
Ben küçük bir kız çocuğuyum. Ondan yardım ediyor bana küçük mübaşir.
Ben de küçük bir mübaşirim.
Hadi fazla uzatmayın da yarışmayı bitirmemiz gerekiyor bir an önce.
<laughs> Hadi. <laughs>
Gelin bakalım karanlık odaya. Hazır mısınız?
Burası çok karanlık. Delilleri nasıl bulacağız?
Hiçbir şey göremiyor musun küçük mübaşir?
Hayır, hiçbir şey görmüyorum.
Bak ben buradayım. Hayır buradayım. Nerede?
Bıcırık.
Buradayım.
Cep telefonunun ışığını aç.
Ama cep telefonu, bana cep telefonunuzu vermediniz ki hakim amca.
Ee, onu baştan düşünecektin. Sen ne yapmayı düşünüyorsun küçük mübaşir?
Aa ne güzel.
Benim de kendime göre bir şakam var. Kırmızı fener şakama ne dersiniz? Bakalım Bıcır'ın kırmızı ışıktaki görüntüsü nasıl?
Ne? Ne? Kırmızı fener mi?
Feneri yakıyorum. Pıt! Ee, bu da bu zımzımlayan şey. Nasıl bir kız çocuğu olabilir?
Oha! Oha! Abi tut küçük mübaşir!
Hayır, tutmayın beni.
Tut, yakala onu!
Beyaz tozu şunun gözüne atayım bakalım kendisi beyaz tozla karşılaşacak.
Hayır, atma. Hayır, küçük bir kız çocuğuyum. Ben küçük bir kız çocuğuyum.
Gördün mü? Kızın bıcırık bir başlığı zannettiğin bin bir suratın ta kendisi.
Allah kahretmesin!
Evet ama yine yakalayamadınız bu sefer.
Az kalsın ben de yakalıyordum. Ne haber?
Kaçıyorum ben.
Küçük Mübaşir, valla bu bu sefer de bu macerada da pek çok şey öğrettin. Çocuklarımızı yarıştırmamalıyız, onları kendi, kendi hallerine bırakmalıyız.
Hakim amca, hakim amca, süremizi aştığımız için mi böyle hızlı konuşuyorsunuz? Ben bir çocuk olarak vermeye çalıştığınız mesajı anlayamayabilirim.
Şöyle söyleyeyim çocuğum. Çocuklarımızı yarıştırmaya, buradan ebeveynlere sesleniyorum çocuğum. Ebeveynler, çocuklarımızı yarıştırmayalım. Onları at gibi yetiştirmeyelim. Onları sevelim. Onları
At değil ya, yarış atı ya. <laughs>
at ama sütçü beygiri değil, yarış atı. Ebeveynler. Onu bir dikkate alalım.
Son iki.
O da evet diyoruz.
Merhaba.
Ama ben de bir ders aldım. Hakim amca, ben de geldi yardımlaşma falan fıstık.
Sen ne aldın?
Evet.
Son iki, üç.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki küçük mübaşir şir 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 şirinlik muskası, küçük mübaşir şir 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 şirketin maskotu, küçük mübaşir şir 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 şiretleşir bazen.
Baba.
Yapar yapar.
Modern Sabahlar. Bo- Modern Sabahlar.
Modern Sabahlar.